Çekim yapıyorsunuz değil mi? He. E bak sokuyordu şurada. Konuş. İhtiyar.
Tamam.
Eve gel. Lan ne yapacak evde? Hadi şurada çekimini yap, çeksin misin?
Vah ne diyeyim ki?
Önce bir kendini tanıt.
Yok yok üstüm benim şey.
Ne lan balkona çık.
He? Çekiyor mu?
Çekiyor, çekiyor.
Selam ederim Ankara'da oğlumun gözlerinden, torunlarımın öperim. Gelinimin. Daha ne bileyim ben başka yerde nerem neyim var ki?
Hollanda, Hollanda'da yok mu adamın?
Hollanda'da kimin var?
Niye?
Niye? Emmilerin yok mu?
Ha he, Hollanda'da amcamın çocukları var, amcamın karıları var, amcam var. Onlara selam eder, ellerinden, gözlerinden öperim.
Havası kırık emmin var.
<laughs> Başka ne diyeyim?
Ben buna gülerim ya.
Neye gülüyorsun Memişoğlu?
yetmiş yediden başlar bu.
He.
iki bin on dokuza daha çok.
Amca.
Bisküvit de getireyim mi? İçer, yiyeyim. Bisküvit getireyim.
Anlat kendini.
Anladın mı?
He. Biz gelmeden önce neredeydin sen?
Nasıl anladın? Niye?
Biz gelmeden önce neredeydin?
Ahırdaydı, neredeydi?
Buradaydım.
Ne yapıyordun, ne arıyordun?
Görüyor mu?
He.
<laughs> Evde oturuyordum.
He.
Ondan sonra ameliyat oldu.
Hı.
Kovalar doldurmaya gittim.
He, şöyle yanaş da halam da yanın otursun. Gel hala. Ne oluyor halama iyi bakmıyor mu, ne oluyor?
İkimiz de işte. Bakıyor, bakıyor.
Gelip gidip bakıyor mu abi?
Ne mi?
Eskiden
He, gözlerimle
Gelip gidip bakıyorsun.
çalıştıklarını neyin anlat Kömür?
gözlerimle bakıyorum.
He.
Eski çalıştıklarını ne orada burada nerede onları neyi anlat işte.
İyiyim. İyiyim de, iyiyim de.
Önce kendini bir anlat bakayım. Adını bir söyle.
Mehmet.
Adım burada Komuş.
He.
Ama askerde Mehmet Acun.
Hı.
Tamam git onu söyle Mehmet Acun'u söyle.
Mehmet Acun.
Mehmet Acun.
He, Mehmet Acun.
He, Mehmet Acun.
Mehmet abi biraz kendini anlat bakayım.
İyiyim de.
Nasıl kendim anlatayım?
Kaç kardeşsin?
Peki iyiyim de, rahatım.
Anan baban nereli?
Ha.
Sen nerelisin?
A- Anam babam da buralı.
Çoluk çocuk var mı?
Çol çocuk.
Torun var mı?
Ha, çol çocuk dokuz tane.
Ya. Kimler var bir say bakayım bak. Seni izleyecekler şimdi. Kameramız açık.
Şimdi
Oğlanlar, kızlar diyor.
çocuğun, kız çocuklarının ikisi Hollanda'da.
He.
Biri Sivas'ta. Biri Ankara'da. Kızların beş kız var. Biri şeyde,
Ankara'da o da.
İstanbul'da.
Dört oğlan var, dördü İstanbul'da.
Ömrünü nerede harcadın?
E?
Ömrünü nerede harcadın?
Ömrümü, ömrümü ireşbelliğine neyle işte.
He.
Köy yerinde.
Davar güderdi, davar, davar.
Yok. Sen iyi, iyice kendi konuştun.
Davar güderdi.
Peki. İyiyim diyor.
Ömrümü nereye yani?
Gençliğini anlat etçik şöyle biraz.
İş gördüm diyor.
E, gençliğim,
Konuş işte ne yap?
Gençliğe git bakayım he.
gençliğimiz getirdik, götürdük babanın gününde ireşbellik, şu bu işte.
Senin mesleğin neydi?
Benim mesleğim ne olacak? İreşbellik.
Çiftçilik.
E, çiftçilik.
Reçberlik. He. Halam nereli?
Ben de buradayım.
Halan da köyün içinden.
Değil mi?
Ben de buralıyım. Ben de buralıyım.
He.
Ha, bunların köyünde, mahallesindenim.
Bizim mahalleden, bizim mahalleden, bizim mahalleden.
Bunlar mahalleden. Hadi gelin.
Hmm.
He. Ben de burada, he, oradan.
Erkek adam koyun içinden evlenir.
He. Köyün içinden evlendi o.
Senin sesin güzelmiş. Sana türkü söylettirecek.
E?
Söyle, zorla söyle kızmış beşli çuval.
He, çocuğu bekletme. Sandalye getireyim mi hanım?
Şimdi
He.
Altına.
hocam <laughs> biz buraya bir kaza oldu. Basar jandarmalar götürüyor sırayla düzdü.
Ha.
Lan dedi şu arkaya varınca türkü çağırın sırayla. Bana geldi sıra. İlle çağıracağım dedi. Şu dağın arkasında bir daha var, daha var, bir daha var, bir daha var. <laughs>
Başka türkü çağır diyor sana.
Ne çağırayım?
Bir de bir yerde kızmış beşli çuval çağırdıydın ya.
Bir tane söyle.
E?
Bir tane söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne söylersen söyle.
Bir tane söyle işte.
Aklına ne gelirse de. Dikilmesen de getireyim.
Getir hadi.
Sandalye getireyim. Dur anam sana.
İşte öyle ne diyeyim ben ne?
Bir tane söyle, türkü söyle işte, seni bekliyor bak.
Da askerlik yaptığın işte, ne yaptığını burada söyle, konuş işte onları.
Herkes seni izliyor şu anda. Ya.
Ev yaptım, bark yaptım diyor.
Aklın neyim var mı?
Aç var, aç var.
Arazi var mı arazi?
Var.
Kaç dönüm?
Her ağda elli dönüm var.
Azmış eğer elli dönüm.
Az ne yani?
Yüz.
Ha, dört kardeş kurbanım kaça bölündü?
He, bölününce elli dönüm mü kaldı?
Ee, dört kardeş bir böldü.
Yüz.
He.
Ondan sonra abimle bir de biz böldük.
He.
Emin mi de? Niye?
İşte öyle.
Motor var mı?
Niye hazırladın?
Var.
Yok.
Traktör kaç model?
Bir şey yapma öyle.
M M F
Boku çekti seni.
Şöyle dur kurban olurum mu? Nasıl koy?
iki yüz altmış beş model ya, o bir modelini bilmiyorum.
He.
Serdal'dan sor Serdal.
Gel amca.
Serdar bilir.
He, gel otur hala, yanına otur yanına.
Ha var ya burada.
He?
Yanına otur yanına.
Ben de varım.
Ya efendim olmaz mı?
Açık.
Etçik yanaş bu taraf amca. Etçik yanaş. Halama yer ver. Her halamı hiç düşünmüyorsun sen ya. Hep kendini düşünüyorsun.
He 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 doğru söylüyor.
Ya.
He.
Demek yaktın kız.
Türkü çağır diyor, türkü diyor.
Aç kapıyı.
He?
Kapat kapat sobayı da kapat kapat.
Koy, ben kapattım da satım şey diyor, kapat öyleyse.
Gelince şeydi de.
Ben kapattım.
Etçik eskileri anlat, gençliğini anlat.
Geç şimdi gel.
Bu eskiler anladır.
Geç, gençliğimle anladım kurban işte gençlik böyle geldi geçti.
Geldim sordum işte.
Ondan sonra babam öldükten sonra dokuz çocukları hem büyüttüm hem ev verdim. Bu, bu evleri de yine böyle çalışmayla yaptım.
He.
Gençliğim böyle geçti.
Kaç tane çocuk var şimdi senin?
Dokuz tane.
Dokuz tane. Kaçı kız kaç erkek?
He. Beş tane de öldü.
Yok yok sen duranları değil, durana.
Beş kız, beş kız, beş kız.
Kız beş tane değil.
Beş kızı var, dört oğlan.
Beş, beş kız, dört oğlan.
Dördü olan nerede şimdi?
İsa.
İstanbul'da.
İstanbul'dalar.
He.
He, isimlerini bir say bakayım.
Murat desek.
Baştan uşaklarınkini sayın bakayım.
He.
Tuncay,
Murat.
Zahir, Aydın, Murat.
Murat. Dört oğlan.
Kızları say bakayım.
Kızlar
Biliyor ekmeği.
Memnuniye, Bediş, Cevahir, Ayşe, İmine.
Torun kaç tane?
Torun o torun elli tane.
Emin, Emine dedin mi?
Torun kırk altı tane var.
İsimlerini biliyor musun?
Vallahi <laughs> ne bileyim ben onu.
Bizim yanımızda değil. Ama Mehmet, e, torunlarımızı biliyor Ankara, İstanbul'dan. Mehmet, Mehmet dedi, Mehmet'i Tarık.
Bildiklerini bir say bakayım. Hangi torunları biliyorsan onları bir say.
Tarık Mehmet'i diyor ha. Düşünme, bekletme.
Torunlarım Tuncay'ınkini iyice işitmiyorum ha.
Tuncay'ınkini ben diyeyim, sen değil, onu dur da.
He, senin sayamadıklarını halam sayar.
Murad, Murad'ın Murad'ınki Yağmur, Turay, Zahir'inki oğlan Muhammed,
Sen bildiklerini say. He.
Mehmet.
Muhammed, Ece,
İnkini sayıyor, Aydın'ınkini.
birinin büyük kızın adı neydi?
E, Ecirin, Ecirin.
E,
Ha, e, Kibar Nur'un mu sayıyorsun?
e, şeyinkine, Aydın'ınkine.
Aydın'ınki de Ecirin.
E, Ece'nin, Zahir'inki de Kibar,
Mehmet.
Mehmet, Faruk.
Tarık.
Faruk mu Tarık mı?
<laughs>
Biriniz Tarık diyorsunuz, biriniz Faruk diyorsunuz.
Tarık, Tarık. O ötekininkini saydı, ötekini de saydı işte saydı.
Bilmiyorum işte Tarık mı ne?
He.
Yaşlandık gayrı. Çok sıkılama.
He, diğer torunları say bayım. Bilmiyorsan halam saysın.
Çok sıkılama bizi ya.
Yok, sıktalamıyorum biraz. Rahat ol, relax ol ya.
Ne var ser ev he.
Rahat ol. He.
Tamam tamam.
Daha şimdi kamerayı daha biz açmadık.
Anladın mı?
Değil mi?
Bunu prova yapıyoruz.
Ha.
Kamerayı açmadan önce prova yapıyor ki
Aha.
önce kendini bir alıştır diye, heyecan
He?
Tamam.
olmasın diye.
Tamam, tamam, tamam.
Anlıyorsun değil mi?
Biliyor musun?
Ha, sen kendini hazır hissettiğin zaman, sen hazır hissettiğin zaman tamam, ben kendimi hazırladım şu anda diyeceksin.
Görmedik, görmedik işte.
Kamerayı açacağız.
Kızlarınkini de say diyorlar, kızlarınkini say.
Bir türkü patlat, türkü.
E?
Bir tane türkü patlat da
Sor.
dinlesinler çocuklar, torunlar. Ben öldüğümde sana hatıra kalır bunlar.
Heh.
Tamam mı?
Ee.
He. Hadi bir tane türkü söyle.
Gel hele gel sevdiğim, bizim illere de bir hal olmuş.
Ya
Kırk yıllık ağaçlar da kurumuş kalmış. Yuvalarımıza da baykuşlar dönemiş.
daha öte yanı nerede?
Kadifeden gelir sesiydi.
Sen oynatacak, Serdar sen oynatacak. Doğru çığır. Hadi öden gel sesi değil. Doğru, nereden biliyorsa onu çığır.
Güzel, efkarlandı, sevgilisi aklına geldi.
Duygulandın mı?
Hı?
Duygulandın mı?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben mi?
Heh.
He.
Duygulanmadın mı?
Adı ne?
Halamı kimlerden aldın köyden?
Hacı Kayhangil'den, onların emmi uşakları.
Başlık falan verdin mi?
He?
Ya.
Başlık falan verdin mi?
He he.
Orayı sorma.
Gel buyur. Gel.
Ay seni getiren atlar.
Orayı sorma hiç.
Hadi gel şuraya dur.
Niye ki?
Ha şuraya beri gel, sen beri gel.
Çek şöyle bir çevir kamerayı biraz şöyle biz konuşurken.
Gel ha şöyle gel hadi.
Ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol.
Şu Kibar Nur.
Sus dölekçe dur.
He.
Gelir mi? Ecire. Ha şu yana geç geç geç.
Dur ben. Ha, şu yana oturayım bir.
Şu, şu dölekçe dur.
Ha.
Ne arıyorsun akşamaca, ne işinden uğraşıyorsun?
İşine güçle dur.
Akşama kadar şimdi boşum, öyle geziyorum.
He.
Neye geziyorsun ya? Şitas sokuyordun ya da.
He.
Taş söküyormuşsun biz gelmeden önce.
Bu, bu sıra camiyi neyi borçladın, camiye gelmiyor.
O cacık olur. Benim için gitmiyor, soba ne yakıyor ya.
Ulan
Tuvalete
Olsun soba kaç dakika da soba ayağa gelir, öğlene gir gider.
He.
kurbanım, anlatmam şu harman babamın adı,
Sen süsele babanı ne olacaksın adam?
Elleme söylesin.
Süsele.
kardeşimin oğlunun üstüne yazmışlar.
He.
Buraya ev yaptıydı, muhtar yıktırdı.
He.
Ortada duvar vardı.
He.
on beş milyara ben aldım.
He.
O taşları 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 sokuyorum yani.
Bak halam vuruyor bak, anlatma diyor bak, bacağına vuruyor. He. He.
Anlat anlat.
Evet.
Anlat elleme Nurcan.
Ortadan çıksın diye.
Anlat, ne anlatacak?
Bak halam anlat, anlat diyor, ne öğreneceksin diyor, arkadan da şey yapıyor.
Anlat anlat komşum anlatsın.
Onlara bakma. O öyle diyor, bakma gel gel kibar kibar Nur diye çığırdı.
Değil mi?
Ah bu acık iyidir.
Kibar Nur o, Kibar Nur.
Adım doğru kibar Nur çıkarttı bize adı.
Yok Kibar Nur.
He.
Kibariye.
Ha. Dölekçe dur.
E halama başlık verdin mi halama?
Kameraya çıkıyor. Verdi verdi verdi.
Verdi iyi kötü.
Kaç lira verdin?
Sorma oraya.
Niye sormayayım ya
Di işte, di,
Sorma olur mu?
sanki?
para verdim, koyun verdim di, şunu
Koy, koyun verdi.
Koyun verdim,
Kaç lira verdin başlık?
di, ne bakma diyorsun.
kuzu verdim bir de.
Kaç lira mı?
Kaç koyun verdin?
He.
on beş tane koyun verdim.
Ha baba.
on beş tane koyun. Ne yapacak on beş tane koyun? on beş bin lira yapar.
Yine o zaman o zaman
O zaman aşağıydı, böyle değildi ya.
Değil mi?
Ev al, ucuz, her bir şey ucuz.
altı bin lira para verdim.
He.
iki yüz çinik buğday verdim.
Her bir şey ucuz.
Hı.
Getirsin.
Ondan sonra yirmi beş batman, otuz batman yün verdim.
İşte o gitti diyeyim halı koltuk çekti. Ben saman döktüm. Bu da bokunu çekti. Elize duruyor. Kapı pece dayalı. Olsun Nur.
Orada kardeşim neyim var Hollanda'da?
Düğün ederken de beş yüz lira para bir şey dokuzları sattım.
Kardeşlerim neyim var orada söyleme.
Değil mi?
Ha.
Söyle elleme kız söylesin sen şuraya gel kız.
Git.
Ya.
Ne oldu?
Şuraya gel. Söyle söyle.
Alam almak için öküzleri mi sattın?
Satmadı, verdim diyor. Başlık verdim diyor.
Ha, başlık olarak verdik yani. Öküzler de gitti elden. Şimdiki aklın olsaydı verir miydin?
Bilmez olur mu?
Vermez olur.
Avrat onun yarı yaşıdı, yarı yaşıdı.
Kurbanım bunu, bunu bırak. Ben çocukları bile parayla ne verdim.
He.
Öyle bedava bedava almadık.
Vermiyorlar o.
Onlara bile dünyanın parasını harcadım. Dört tane geline.
Hmm. He.
Ya bedava mı vereceklerdi?
Ya.
E, tabii öyle. E, getir. Kola getir. Açar.
Otur hele otur otur.
Bak
Hele otur, hele otur.
Şimdikiler
kameraya çekiyorlar da onun için.
He, iyi.
Hele otur, otur, otur.
şurada şey var. Şimdiki kızlar kendiler bağırıyor, kendileri varıyor.
Hmm.
Eskiden başlık vardı.
He.
Şimdi öyle.
Doğru.
Hayırlısı var, hayırlısı.
Sen kaç kardeşsin?
İki, üç var.
Öbür kardeşin nerede?
Biri öldü.
Öldü o.
Ne zaman?
Çok da.
Ee, çoktan öldü. Üç, dört oğlu var, onlar da İstanbul'da. Üç, üç, üç kızı, dört oğlu var, onlar da İstanbul'da.
He. Yurt dış, yurt dışında neyin var?
Bacıları niye demeyen kardeşler saymıyorsun bacılar?
Yurt dışında iki kızım var.
Kim? Hangileri? İsimlerini söyle bakayım.
Memnuniye, o, onların ismi Memnuniye Kayhan,
Ha.
Cevahir Kayhan,
Ha.
Orada var.
iki kızım.
Ha.
İki kızı.
Yaşar abi neyin olur senin?
Guam.
Yaşar Kayhan.
He.
Ha.
Damadım oluyor.
Nerede?
Hollanda'da.
Geliyor mu ya?